Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 20 Haziran Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 10 koşulu bir programımız olacak. 2 altınımız var sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanacak bir program geçmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Yorumlara geçmeden önce bana desteklerinizi esirgemeyin. Bir tek sizden istirhamım, şu beğenme tuşuna basarsanız videomuzu daha ön tarafa çıkartmak amacıyla bana desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Bir beğenme tuşuna basmanız bana kafidir sevgili dostlar. Evet, İzmir'in birinci altılı ganyanı başlangıç saati 16.45'te dişilere mahsus bir maiden koşusu 3 yaşlı atlar 1200 metre çimle start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada ben ilk şansı safkanım, mesafe kısaldı, dikkat diyeceğim sevgili dostlar. O da Ehli Keyif. Fırat Aslan'la ilk defa buluşuyor. Fırat Aslan böyle safkanları bilmez, çok iyi bilir. Apranti arkadaşımız 5 nolu Ehli Keyif bir Baba Mevlüt orijini çıkıp önlerde yerini alabilir. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. İlk şansı safkanın 5 nolu Ehli Keyif diyeceğim. İkinci atım 1 nolu Hafifetay Mertcan Akın'la. Üçüncü atım 10 nolu Kumral adı diyeceğiz. Muhammed Mirbilgin'le ilk defa çıkacak. Piste aya bakan gibi iyi bir orijine sahip. Ben güzel bir koşu gelmesini bekliyorum. Ekürler 2 nolu Alaş Yayla'da Ekürü, o da ilk defa çıkacak. Ben etkili bir koşu gelebilir. Dikkat diyorum. Sonradan 8 nolu Kıvrık, mutlaka şans verelim. Çıktı ilk çimde derece sayılsa da yaptı üst üste kum performansı. İkincilikle ayrıldı pistten sevgili dostlar. Yavaş yavaş toparlandı. Bir sarraf orijini, Kıvrık'tan da etkili bir koşu bekliyorum. Ve son olarak da hiç yabana atılmayacak bir safkanımız. O da Mustafa Çiçek'le üçüncü kez buluşan 12 nolu Meltem Rüzgarı diyeceğiz. Mutlaka buna da bir çarpı atalım. Sıralamam 5, 1, 10, 8 ve 12 nolu safkanlar olacak birinci altılı ganyanımızın ilk ayağında. Evet, ikinci koşumuz şartlı 3, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre kumla start alacak. 13 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada da zorlu bir koşu bizleri bekliyor. İlk şansı ben Ekstravagan diyeceğim. Yunus Emre Yüksel Apranti arkadaşımızla ilk buluşmasında kazanma başarısı gösteren, tekrar Yunus Emre Yüksel'le buluşan biri ilk şansı safkanım. İkinci atım 3 nolu Hasan Efe diyeceğiz Sinan Özen'le. Üçüncü atım 5 nolu safkanımız Mustafa Çiçek'le, atı da çok iyi tanıyor. 10 kere beraber koşup 4'ünü kazandı. Burada söz sahibidir. 5'ine mutlaka şans verelim. Sonradan 7 nolu safkanım Kaancan Gökçe ile. Sonradan 6 Mutlaka ve mutlaka Safir Kız'a da Ali Can İnci ile o da ilk defa buluştu. Dikkat diyorum. Sonradan 8 nolu safkanın Gökhan Gökçe ile ve de son olarak da 12 nolu safkanımız Nevzat Avcı ile ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. Sıralamam 1, 3, 5, 7, 6, 8 ve 12 nolu safkanlar olacak. Evet, 3. koşumuz bir maydan koşusu, dişilere mahsus. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimle start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Artık yani bu grubu da geçemezse artık bir daha da herhalde yanına da at yazmak doğru olacağını düşünüyorum. Mustafa Çiçek'le ikinci kez buluşan Uçan Mavi bu sefer foto önde geçmesini bekliyorum. Mayden'e veda etmesini bekliyorum. Çok çok yakın artık Mayden'e veda etmeye. 12 nolu Uçan Mavi yarın benim kuponumda banko adayımdır ve de banko olarak bırakacağım. Aa, ben burada bu safkana güvenmiyorum diyen arkadaşlar, burada ilk defa piste çıkacak olan sevgili dostlar 2 nolu Balkan gibi güzel bir orijine sahip olan bir kulvarda çekme Alperen Oluk'la Akşit Hanım etkili bir koşu gelebilir. Dikkat diyorum. Rakip olarak da ben onu görüyorum. İlk startında bir birinciliğe tanışabilir. Dikkat diyorum. Ama Uçan Mavi ben çok çok önde tutuyorum. Kazanmasını bekliyorum. Hatta burada da ikili alacağım. 12 arkası. 2'de ikili de deneyeceğim sevgili dostlar. 12 nolu Uçan Mavi benim bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlar da 2'ye de şans verebilir bütçesi doğrultusunda. Evet, dördüncü koşu 7 plasemiz ve birinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumla start alacak 5 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığı zaman bu grubun bir iki gömlek üstünde gördüğüm bir nolu safkanın Barış Kurdu'yla ilk startında harika bir koşu sergileyerek kazanma başarısı gösteren, mesafe 200 metre uzasa da ben çok çok etkili bir koşu bekleyeceğim. Yine ondan sevgili dostlar ben iyi bir koşu gelip kazanmasını bekliyorum. Yarın kuponumda ben ilk şansı ona vereceğim. Burada çekindiğim bir safkan o da 5 nolu safkanımız sevgili dostlar. Çünkü nedeni çim yarışlarını tekrar izledim. Şimdi kuma çıkacak. Grubun tek dişi safkanı dikkat diyorum. İsmail Kaya ile start alacak. Orijinal olarak da iyi. Ben ünlü Şimşek'ten bire çok ciddi bir rakip görüyorum. 5'i de kuponumda şans vereceğim. Yani riske atmayacağım. Ah keşke yazsaydık diyebileceğimiz bir ayak gibi görüyorum. Bir nolu gerçekten safkanımız çok çok öne çıkıyor ama ben 5'i de göz ardı etmeyelim diyorum. Yarın benim kuponumda 1 ve 5 nolu safkanlara şans vereceğim.
Evet, 5. koşumuz handikap 16, yamak 1, 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre çimle start alıyor. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı 12 İngiliz atımızın mücadelesi olacak. Ben burada zorlu gördüğüm bir koşu. Yarın kuponumda fazla ata kadar yer vereceğim. Bunlarda kimler? İlk şansı 3 nolu Koçulaş diyeceğim. Görkem Özçelik'te kilosu olsa da ben bu kiloyu kaldıracağını düşünüyorum sevgili dostlar. Biliyoruz İngilizlerde kilo birazcık yani dezavantaj oluyor. Yani kaldıramayabiliyor ama ben bu grup için uygun olduğunu düşünüyorum. Koçulaş'tan ben etkili bir koşu bekliyorum. 3'ü ilk şanslı safkanım. İkinci atım 5 nolu Galvatron diyeceğiz Kaancan Gökçe ile. Üçüncü atım 4 nolu safkanımız, mutlaka şans verelim. Son koşusunu derecesi ayrılsa da Erhan Aktuğ'la ben bir sürpriz imza atabilir. Dikkat diyorum. Sonradan 7 nolu safkanımız Çakır'ın kızı, mutlaka ve mutlaka yeri olması gereken kuponlarda bir safkanımız. Sonra Atlasan diyeceğiz. O da Ali Yıldız'la ilk defa buluştu. Mutlaka şans verelim. Sonradan 1 King Pinto ve de son olarak da 2 nolu safkanımız olacak Halil Gül'le sevgili dostlar. Kuponumuza yeri olması gereken safkanlardan biri. Sıralama 3, 5, 4, 7, 11, 1 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, 6. koşumuz handikap 14, dişilere mahsus 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kumla start alacak kalabalık bir koşu. 19 İngiliz atımızın mücadelesi olacak. Ekürlerimiz olacak burada 7 ile 16 nolu safkanımız, 15 ile 19 nolu safkanlarımız ekür olarak start alıyor. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağına tekabül ediyor. İkinci beşli ganyanımızın başlangıç ayağı. Ben burada sevgili dostlar bir safkana çok çok ön planda tutuyorum. Yaptığı üst üste çim performansında pistten ikincilikle ayrıldığı Bursa'da, İzmir'de arka arkaya yaptığı koşuları 1800 metre çimlinde ikincilikle ayrılan tekrar kuma döndü. Kumda da etkili koşuları var sevgili dostlar. Ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. 11 nolu safkanımız Furkan Yüksel'le, atı da çok iyi tanıyor. 7. kez de beraber start alacaklar. Ben 11'den çok etkili bir koşu gelecektir. Zamanının geldiğini düşünüyorum. Ben burada kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Handikap 14'ü benim yarın kuponumda yalnız başına bırakacağım 11 nolu safkanımız benim bankomdur. Eğer yanına at yazdığımız zaman gerçekten yani burada çok ata yer vermemiz gerekiyor sevgili dostlar. 4, 5, 2, 1, 8, 10 yani gidiyor da gidiyor. Yani 11 nolu safkanımız benim bankomdur. Banko adayımdır. Kazanmasını bekliyorum.
Furkan Yüksel'le banko olarak sizlere önerebileceğim bir safkan sevgili dostlar. Tabii ki sizin de tuttuğunuz abi ben bu atı güvenmiyorum dediğiniz zaman burası karışır sevgili dostlar. Tuttuğunuz safkanları da yer verebilirsiniz ama 11 benim bankom olacak. Evet, 7. koşu satış 2. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çimle start alıyor. 12 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da ben 5 safkana yer vereceğim. İlk şans safkan Olivia diyeceğiz. Muhammed Mir Bilgin'le etkili bir koşu mutlaka gelecektir. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım 3 nolu safkanımız olacak Vahdettin Kaplan'la. Üçüncü atım 1 nolu Atalay olacak Barış Kurdu'yla. Sonradan 2 nolu safkanımız Sinan Özen'le ve de son olarak 5 nolu safkanımız Ali Alpagut'la ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. 5'te kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 8, 3, 1, 2 ve 5 nolu safkanlar olacak. Evet, 8. koşumuz handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre çimle start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, ben burada bir safkanı çok çok ön planda tutuyorum. Hatta kazanmasını da bekliyorum ama bir safkandan çekiniyorum. Onu da sizlere paylaşacağım. İlk atım Muhsin diyeceğim sevgili dostlar. Tugay Alıcı'yla etkili bir koşu bekliyorum. 61 kilo olduğunu bizlere aldatmasın, yaptığı son ikinciliği 2200 metre çiminde handikap 15'te harika bir ikinciliğe sahip. Ben etkili bir koşu bekliyorum. Muhsin'e attığında kazanmasını bekliyorum ama burada bir rakibi var. Ona da şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. O da Barış Kurdu'yla ilk defa buluşan As Hünkar diyeceğiz. 10 nolu safkanımızda kuponumuza bir çarpı atalım diyorum. Yani 2 ve 10 nolu safkanlar benim için yeterli olacak bu koşu için. Evet, 9. koşumuz bir maydan koşusu. Dişiler aması 3 yaşlı Araplar 1200 metre çimle start alacak. 12 Arap atımızın mücadelesi olacak. Evet, bakıldığında pistten ilk yarışında dördüncülük, ikincilik çıkartan kumda, çimde olsun. İlk defa start alacak safkanlarımızda bir arada olduğu bir zorlu bir koşu bizleri bekliyor. Burada da 5 safkana yer vereceğim. İlk şanslı safkanım 4 nolu safkanımız olacak. İlk yarış hayatını İzmir'e 1200 metre kumunda güzel bir ikincilik çıkartan Mertcan Çelik de ben etkili bir koşu gelecektir. Çime çıksa da mutlaka kuponumuza yer vermemiz gereken safkanlardan biri. 4'ü ilk şanslı safkanım. İkinci atım Gülay abla diyeceğiz. Mustafa Çiçek ilk defa buluştu. Yaptığı ikinci koşusunda pistten ikincilik çıkardığı çim pistinde sevgili dostlar 1100 metre çiminde Gülay abladan da Baba Mevlüt gibi iyi bir orijinale sahip olan Mustafa Çiçek'le etkili bir koşu gelecektir. 8'de mutlaka şans verelim. Sonradan 10 nolu Lollipop diyeceğiz. Muhammed Mir Bilgin'le o da ilk koşusunda bir dördüncülük çıkardı. Pistten 1100 metre çiminde ona da mutlaka şans verelim. Sonradan 12 nolu Safkan'ın Ünlü Yar Kaancan Gökçe ile Mutlaka şans vermemiz doğru olacağını düşünüyorum. Ve de son olarak da Altınoğlu Deniz Masalı diyeceğiz sevgili dostlar. Etkili bir koşu gelmesini bekleyelim. Safkanlardan biri sıralamam 4, 8, 10, 12 ve Altınoğlu safkanlar olacak. Evet, 10. koşu ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Kalabalık bir koşu, şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kumla start alacak 20 Arap atımızın mücadelesi olacak. Ben burada yani fazla macera aramaya gerek yok. İki safkan bu grupta ayırıyorum. Aslında Dostbağı bankoda olarak değerlendirebilir. Okan Gökçe ile harika, yani grup da çok çok uygun. Ama ben burada ergenli kız Ekürler 11'li Ekür'ü avantajını elinde bulunan ergenli kızdan da Dostbağ'ına çok çok rakip görüyorum ben burada. Sinan Özen'e etkili bir koşu bekleyeceğim. Riski seven arkadaşlar Dostbağ'ına yönelebilir, banko olarak değerlendirebilir. Ama ben kuponumda 7 ve 8 olarak yazma taraftarıyım sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir şablonum da buydu. 2-6 diye sizlere yorumladım. İnşallah faydalı bir program geçmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.